Hoş geldiniz arkadaşlar. Evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Hemen tarife dönmek istiyorum arkadaşlar. Bugün vereceğim tarife dönmek istiyorum. Böyle biraz bayat ekmeklerim var. Bunları atamam. Bunları değerlendirmeyi düşünüyorum. Daha önce de değerlendirmiştim. Ama bu başka bir tarif, başka bir yöntem. Hemen isterseniz başlayalım yapımına hep beraber. Öncelikle iki tane ekmeğim var. Şöyle bakın. Aldım. Kullanacağım arkadaşlar. Tekrardan onu kullanacağım. Öncelikle iki tane ekmeğim var. Her iki tarafını da kullanacağım. Yani 4 tane pizza elde etmiş olacağım. Burada yeşil zeytinim, siyah zeytinim, sucuğum, domates sos, kekik ve biraz ketçap, biraz da içinde yağ var, sıvı yağ var. Mısır, domates, tereyağı ve kaşar dan oluşan malzeme listemiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle karıştıralım sosu. İyice bir karıştıralım. Çünkü içerisine ben şey de koydum. Ketçap koydum şu köşesine. Bakın. Güzel bir tat elde etmek için şöyle üzerine sürelim arkadaşlar. İyice her tarafına yayalım. Sosunuz yoksa arkadaşlar kendiniz domates de yapabilirsiniz. Hani rendeleyebilirsiniz veya ketçap kullanabilirsiniz. Fakat ketçaptan bu kadar lezzet elde eder misiniz? Orası manidar. Onun için domates varsa evde iki tane domates rendelerseniz aynı işlemi görecektir. Yani her evde bulunan aslında malzemelerden oluşan güzel bir pizza arkadaşlar. Böyle güzelce alalım hepsini. Yedirelim. Yani bu haliyle bile çok güzel olmadı mı? Bol kekikli. Kekiği çok severim. Bilmiyorum seveniniz var mı arkadaşlar? Bunun da üzerine mısır arkadaşlar. Mısırı alalım. Şöyle serpelim.
Önceden ısıttığımız fırına güzelce verelim. Mısırı güzelce yayalım. Mısırı yaydıktan sonra güzelce mısırları şöyle yaydım. Bunun da üzerine şöyle şey alalım, sucuğu alalım. Güzelce yedirelim, iyice karıştıralım, böyle her yerinde bulunsun. Pazar kahvaltılarınızı şenlendirin bence arkadaşlar. Evet, şöyle şuna biraz daha koymak istiyorum. Malzemeden kaçtı demeyin arkadaşlar. Bunun da üzerine önce yeşil zeytin, sonra siyah zeytin, tekrar şöyle zeytinlerin hepsini burada kullanacağım arkadaşlar. Çünkü benim çocuklarımın hepsi zeytin yemiyor. Bir oğlum bir kızım yemiyor. Gerçekten yemiyor. O yüzden onları da düşünmeliyim. Bunların da üzerine arkadaşlar şöyle domates dilimleri. Şöyle güzelce her ikisine koyalım. Evet. Şimdi fırına sürelim isterseniz arkadaşlar. Sürmeden önce dilerseniz böyle biraz tereyağı alın. Katı yağ olduğu için arkadaşlar böyle sürerseniz bence daha iyi olacaktır. Tamamen size kalmış zaten. Sadece şu köşelere sürersek yeter. Köşeler hani açıkta kalmış. Evet arkadaşlar, şimdi fırına gitmeye hazır. Fırından çıktılar ekmeklerim, yani pizzalarım. Bakın mükemmel görünmüyor mu arkadaşlar? Şöyle üzerine taşlandıralım bence. Kaşarları böyle yerleştirelim üstüne, tekrardan fırına sürelim. Fırına gitmeye hazır tekrardan. Sonuç bu arkadaşlar. Bakın.
Beğendiyseniz arkadaşlar lütfen yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Tavsiye etmeyi unutmayın. Bunun gibi birçok videolar yolda geliyor. Lütfen beni yalnız bırakmayın. Ben sizi bırakmadığım gibi gördüğüm her videoya gitmek istiyorum. Gerçekten elimden geldikçe gidiyorum. Gördüğüm her videoya gidiyorum. Bana gelen her arkadaşıma gidiyorum. Lütfen beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutuluyor sanırım beğeniler. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.